Hazır mıyız? Uyandırma servisi.
Neredesin Pango? Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Parlamaz bizim gibi, kendimden de çok emin.
Olurum sana zehir, olurum sana zehir.
Camera flash on my
Şimdi size bu olayın nasıl gerçekleştiğini anlatmak isterim. Şöyle ki, şimdi hip thrust yapıyoruz. Ve böyle benim başlangıç ağırlığım, ısınma ağırlıklarım yetmiş seksen. Başladık ilk set yetmiş seksen, gayet kaldırıyoruz. Okey. Son sete geldik. Son sette de artık ne kadar yapabiliyorsan, yani max ağırlıkla kaç tane yapabiliyorsan. Ee, normalde yüz on kiloyla üç tekrar yapmıştım ben bir öncekinde. Bugün bir, iki. Bu arada hocalar şöyle iki, iki tane hoca. Şöyle ikisi birlikte pıs falan. Neyse koydular üstüne ağırlıkları. Başladım. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra dedim ki hocam daha fazla yapmasam olur mu? Bir durdum orada. Bir durakladım. Dedim ki midem çok kötü. İçimden diyorum ama. Midem çok kötü. Başım çok dönüyor. Hani gidiyorum. Blackout. Ah, hocam kötüyüm. I am bad yani. Ve sonra hemen yere oturtturdu beni. Bacakları yukarıya. Biraz tansiyonum düştü muhtemelen. Ee, öyle bir kötü oldum. Sonrasında eve geldim. Biraz uyku. Rüyasında beni arıyormuş. Ondan sonra uyandım ama sizin için dediğim gibi bir sürprizim var. Telafi etmek adına e, bugünü daha dolu dolu yaşamak isterdim ben de. Ama maalesef ki o yüzden de akşam size güzel bir sürprizim var. Ee, çok eğleneceğiz. Gözlerine hakim o hala ister gibi bakıyorsun. Evet, dün Esmi'nin burada soru cevap yapmıştı. Şimdi ben de buraya geldim ve ilk sorumuza başlıyoruz. Şöyle ki hepimizin aslında farklı farklı modları var ve ben hep şunu söyledim kendime: kendin ol ve yaşadığın şeyi gerçekten hissederek yaşa. Çünkü benim için hisler çok önemli ve o an ne yaşıyorsam biraz oraya odaklanmayı seviyorum. Yani ciddi bir ortamdaysam çok fazla şey düşünüyorum. Şu an atıyorum mesela çözüm bulunması gereken bir ortamdayım. Benim hani benden bir çözüm çıkabilir mi? Ne düşünebilirim? Ya da gerçekten bir fikir üretilmesi gerekiyor. Onun için böyle ciddi bir şekilde fokuslanıyorum. Ya da çok enerjik olduğumda, ki genelde zaten çok enerjiyim. Bunu karşı taraf da hissediyor mesela. Çünkü onu çok yaşıyorum. Genelde böyle oluyor.
Bu arada bir önceki story'de cevapladığım kişiye seni seviyorum demeyi unuttum. Love you. Şimdi bu soruya geçelim. Klimalar çok dans ediyor hikayesini ne biliyor musunuz? Yani aslında ben onu demedim. Şöyle, ben uykumda konuşuyorum ve konuştuğum şeyler gerçekten çok saçma oluyor. Yani anlamlı bir cümle bütünü yok. Genelde de galiba kelimeler böyle birbirine karışıyormuş falan. Lidya de o an <laughs> aklına klimalar dans ediyor geldi ve onu söyledi. Öyle yani, uykumda sayıklıyorum, evet. Buna şöyle cevap verebilirim. Küçükken, özellikle ergenlik döneminde ben kendimi çok eleştiriyordum. Çok kusur buluyordum sürekli. Hatta bir dönem ten rengim beyazlasın diye pirinç maskesi yaptığımı hatırlıyorum tüm vücuduma. Ee, ama şeyi fark ettim sonrasında. Gerçekten hepimizin bedeni kendinin, kendisinin bir evi aslında. Ve o evde en rahat şekilde yaşamamız için aslında bedenimize iyi bakmamız, onu sevmemiz ve onu sahiplenmemiz gerekiyor. Böyle olunca da kendinin en iyi versiyonunu oluyorsun. O yüzden aslında bence e, fiziksel olarak değiştiremeyeceğimiz şeyler için böyle değiştirecek olsam ne olurdu diye düşünmek çok da mantıklı gelmiyor. Ama çok plan yapmayı değiştirirdim. Yani sürekli plan yapmak istiyor beynim. Sürekli. Onu durdurmak isterdim. Hiç alakasız değil. Şöyle sana tavsiyem şu olur. <laughs> Seda. <laughs> Mesela tavsiyemdir.
İyi tavsiyemdir tavsiyem.
Mesela atıyorum üç binde olmak istiyorsun. O zaman ilk bini hedefle. Düşüşün üç bin olur hani.
Ben de Boğaziçi'ni hedefliyordum. Sonra yirmi beş bin sıralama yaptım doğru.
Hayır hayır. Hayır, ona inandır ama kendini. İlk binde olacağım diye. O zaman oluyor. En kötü üç bin olursun mesela. Ne isterdim biliyor musunuz? Gerçekten farklı farklı kulvarlarda böyle ebiletin yüksek bir şekilde o işi yapabilmek. Atıyorum çok iyi bir dalışçı olabilmek ya da Formula bir pilotu olabilmek falan. Hani gerçekten bu kadar hani zamanımız olsa da hayatta her şeyi yapabiliyor olsak keşke. Hani hepsini deneyimleyebiliyor olsak. Ben mesela Formula bir pilotu olamayacak mıyım hiçbir zaman yani? Nasıl yani? Coachella.
K T S.
Efsaneyi hatırlayalım. Mama
İstese aşkına köle olurum. Tek sözüne kendimi avuturum. İnatla dönüyoruz en başına, en başına.
Hadi suyu.
Hiç elimde yok, hiç elimde yok bir çare. Kaçamam olmuyor, bu kalp yerinde durmuyor. Sardın mı en başa, düşmem o tuzağa. İstiyorum ol Bonnie Black kaçarım buradan. Söndürsene o zaman, düştüm yoluna, bul beni şimdi orada. Aman ne halderim, biter mi korkma, işte bu. Manifest, Arem, Arman. Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash, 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 cash. Money talks baby, hadi konuları kısa kes. Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash, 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 cash. Money talks baby, hadi konuları kısa kes.
Normale göre hayat biraz hızlı gidiyor.
Normale göre hayat biraz hızlı gidiyor.
Bak şimdi yolundayım, senin de umrundayım. Dudaklarıma fokus, acaba ne diyor? Uçak modundayım, arayan ulaşamaz. Tuzaklara ayık, ayağım hiç takılmaz. Biliyorum bana yazılmış bu kader. Gerek yok ki
Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Olurum.